Arkadaşlar, bugün Dönmez Yapı'nın Büyükçekmece mağazasını gezmeye geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, hemen girişten başlamak istiyorum. Girişte çok beğendiğim bir ürün var. Onu size göstereceğim. Kale markasının Sinterflex ürünüyle yapılan mükemmel, muazzam bir çalışmayı size göstermek istiyorum. Kapının girişinde en olması gereken ürün diyebilirim. Ee, burada Sinterflex'i üç ya da beş milim kalınlığında üretilebiliyor ve e, üç altmış ila üç metre boyunda üretilebiliyor. Bu çok güzel bir kaplama çünkü kesitsiz ve kesintisiz kullanabiliyorsunuz. Ee, burada tabii size birazdan diğer renklerini de gösteriyor olacağım.
You need, even if it ain't from me. 'Cause I
Arkadaşlar, Sinterflex dışında Kale markasında porselen seramik, seramik ve e, T bir olarak birçok ürün var. Bunların her birini şimdi sizinle beraber hem gezeceğiz hem inceleyeceğiz. Kale Seramik'in üretmiş olduğu birçok farklı ürün var arkadaşlar. Bunların her birine teker teker bakacağız. Hazırsak başlayalım. Burada hemen ilk dikkatimi çeken rölyefi çok derin, çok güzel bir ürün. Renk alternatifleri de çok kullanışlı. Bunu iç cephe, dış cephe gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Ama daha çok tabii ki dış cephe gibi kaydırmazlığı yüksek alana ihtiyaç olan mekanlarda rahatlıkla kullanabiliriz. Yine zamanın en büyük trendi olan terrazo efektinde bir ürünle devam edelim. Terrazoyu ben genel olarak hep mat gördüm. Diğer markalarımızda da matlar var. Burada bir farklılık olarak parlak bir terrazo görüyoruz arkadaşlar. Porselen mahiyetinde bir ürün. Hem yere hem de duvara kullanabilir. Burada yine alternatif mermer efektinde birçok ürün var. Şöyle gösterebilirim. Açıkçası burada renk ve desen gerçekten sınırsız diyebilirim.
Love is ever selfish and a purpose. Yeah, yeah.
Burada isteyip de oluşturamayacağımız seramik tasarımı yok gibi. Çünkü çok büyük bir çeşitlilikte her renk düşünülerek bir tasarım çalışması var Kale'de. Parke dokulu ürünler de bunlardan bir tanesi. Ölçüsüyle, kalınlığıyla çok kullanışlı. Yine hem iç mekanda hem banyo alanında hem de evin her alanında kullanabileceğiniz ürünler. Parke dokulu porselen ürünlerde şöyle bir soru işareti olabiliyor. Acaba su geçirir mi? Geçirmez çünkü tamamıyla porselen özellikle ürünler. Bunlardan da istediğiniz açıktan koyuya doğru alternatifleri görebilirsiniz. Ben şuradan size birkaç tane daha renk alternatifi göstereceğim. Bu gerçekten çok doğal ve çok güzel bir ürün olmuş. Dudakları çok estetik.
Şurada yine bakın bu da çok çok güzel. Yani burada tabii benim şahsi favorim, biliyorsunuz doğal ürünleri ben çok seviyorum. Doğal grileri, ahşapları ben çok fazlalıkla kullanıyorum ve seviyorum. O yüzden de en doğal gördüğüm bu, biraz daha sarıya çalan ürün. Ürün ölçüsü arkadaşlar yirmiye yüz yirmi. Bunu da rahatlıkla kullanabiliriz. Şurada yine alternatif bir ölçü. on beşe doksanlar. Şimdi her banyoda yirmiye yüz yirmileri kullanamayabiliyoruz. Bazı banyolarda, bazı alanlarda on beşe doksanlarda ciddi anlamda iş görür. Bu da güzel bir alternatif. Deseni kuvvetli bir ürün gördüm. Full parlak diyeceğimiz bir ürün. Şuradaki detayları çok güzel. Tabi desen bir araya geldiğinde biliyorsunuz biraz daha albenili bir ürün ortaya çıkıyor. Ama ben biraz daha sade istiyorum derseniz o da düşünülmüş. Kalakata dediğimiz ürünler, işte white kalakata, gold kalakata dediğimiz ürünler her markada var. Çanakkale'de de bunun güzel bir örneğini görebiliriz. Bu da oldukça güzel. Beyazın dışında biraz daha efekt istiyorum derseniz hemen size şuradan güzel bir kum beji gösterebilirim. Hemen altında biraz daha tabii iddialı diyeceğimiz bir ürün var. Yine porselen grubunda bakın şu ürünü de ben her alanda bilhassa ahşap dokulu ürünlerle önerebilirim. Arkadaşlar şimdi de panolarda görmüş olduğumuz seramiklerin canlı teşhir edilmiş alanlarına bakacağız. Her biri birbirinden güzel gerçekten. Başlayalım. Yine Kale markasının üretmiş olduğu banyo dolabını size göstermek istiyorum. Üç kapaktan oluşuyor. seksen santimlik bir ürün. Gold, gold kulplarla ve gold armatürle birleştirilmiş. Burada ahşap ürünü de yine dikkatinizi çekmek istiyorum. Balık sırtı döşenmiş olması oldukça yakışmış duvar seramikleriyle. Bir güzel tarafı da şu, eğer ben bordürlü süpürgelikli klasik bir ürün istiyorum diyorsanız kesinlikle bu ürünü kullanabilirsiniz. Çünkü üründeki süpürgelik detayı oldukça kuvvetli. Sizlere daha önce bahsetmiştim. Çersay Fuarı'nda botanik görselli seramikler oldukça trend. Birçok dünya ünlü marka bunlardan zaten üretiyor. Öyle olunca tabii ki Çanakkale Seramik'te botanik görselli taşlardan epeyce çalışmış. Şurada görmüş olduğunuz bana göre zeytin dalını anımsatan çok güzel, çok kuvvetli bir ürün var.
Alt kısımlara ürünün fonu diyebileceğimiz, fonu tek başına kullanılsa bile çok güzel bir ürün, çok güzel bir seri. Üst kısma da yine altmışa yüz yirmi ölçüsündeki dekor, dekoratif botanik taşlı ürün üretilmiş. Duş içine de elbette kullanılabilir. Ürün yukarıdan aşağı şeklinde kullanıldığı gibi aşağı, yani alt kısma da kullanılabilir. Buradaki çalışma oldukça güzel. Kullanılan siyah banyo dolabı böyle basaj sisteminde çalışıyor. Tabii seramiklerden bahsederken dolaplardan da bahsetmek gerekiyor. Çünkü kullanım anlamında da kalite anlamında da her biri oldukça güzel. Lavabonun genişliği şöyle bir baktığımız zaman çok yeterli. Su sıçramasına da engel olabileceğini düşündüğüm bir lavabo. Siyahta soru işareti olan takipçilerim olabiliyor. Siyahta soru işaretiniz iyi bir markayı seçtiğiniz sürece olmasın. Markaya güvendiğiniz sürece her rengi aslında banyo ürünlerinde alabilirsiniz. Önemli olan iyi bir garanti almanız. Şimdi biliyorsunuz ben altıgen seramikleri çok seviyorum. Genel zevk itibariyle de topluluk olarak biz hepimiz Banyo Mimarisi ekibi olarak ortak zevklere artık eriştiğimizi düşünüyorum ve siz de seviyorsunuz. Öyle olunca size buradan mermer dokusundan oluşturulan altıgen bir ürün göstermek istiyorum. Hem yere hem de duvara kullanılabilir olması çok güzel. Beyaz mermer dokulu ürünle kullanılan, bu arada kabin de gerçekten çok güzel. Şöyle bakın, Hüppe markasının menteşeli kabini, oldukça güzel, kuvvetli bir ürün. Zeminde gördüğünüz ürün de Kale markasının e, akrilik duş teknesi. Tahmin ediyorum birçok ölçüsü vardır zaten. Seramiklerimize geri dönecek olduğumuzda buradaki mavi ve içerisindeki hafif ve zarif terrazzo ürünleri ben çok beğendim. Deseni çok güzel, ölçüsü de çok kullanışlı.
If it improves you more than I used to, hey, I don't want nothing but you.
Mavi terrazzoyu çok sevdiyseniz buyurun size çok farklı iki de dekor daha göstermek istiyorum. ona on ölçülerde kesilmiş ama ürünün ölçüsü çok daha farklı tabii ki. Renkli desenli dediğimiz bir ürün ve dikey geçişleri olan, şöyle göstereyim. Çok farklı bir duvar ürünü daha. Burada da yine dediğim gibi altıgen ürünle birleştirilmiş. Şurada da size az önce gösterdiğim parke dokulu ürünü yan yana görebiliyorsunuz. Renk geçişleri oldukça doğal, parkeye çok yakın ürünler.
What would you do?
Nerede miyim? Çok beğendiğim çok güzel bir lavabonun yanındayım arkadaşlar. Ee, Kale markasının yine yuvarlaklığı ve duruşu çok güzel bir ürün. Alt kısımdaki ahşap detayı çok sevdim. Hemen sizin için inceliyorum. Beraber inceleyelim. Bir çekmece. Yani şuradaki porselen detayı da çok güzel. Aklınızda soru işareti çünkü bazen olabiliyor. Lavabodan sıçrayan su mobilyama zarar verir mi? Vermemesi için burada düşünülen porselen tezgah süper bir fikir.
Giving it up is giving, 'cause I love you.
Arkadaşlar biliyorsunuz, bizim işte, banyo işinde, seramik işinde, yani seramik işi diyorum dikkat edersiniz. Çünkü banyo demek, seramik demek öncelikle. Tüm dünyada bu böyledir. Seramik birinci sıradadır her zaman. Ve e, ülkemiz bu konuda gerçekten şanslıyız. Üreticilerimiz çok güzel, çok dekoratif ve detaylı ürünler üretiyorlar. Bu onlardan bir tanesi ve her zaman baş tacımız. Ama bazen soruyorsunuz, ben banyomda artık seramik kullanmak istemiyorum. İkinci, üçüncü tadilatımda bir değişikliğe gitmek istiyorum. O zaman sizlere Kalekim markasının üretmiş olduğu Visual serisinden bahsedeceğim. Visual serisi arkadaşlar yeni nesil, yeni teknolojilerle üretilmiş bir dekoratif boya ürünü. Burada şuradan göstermem gerekirse oldukça kuvvetli ve doğal görüntülü rölyef detayları var. Birçok farklı rengi var ürünün. Şöyle e, baktığımız zaman aslında evin her alanına kullanılabilir ve güzel tarafı ıslak olan duş içi gibi alanlara dahil tüm banyonuzu kaplayabilirsiniz. Öyle olunca tüm banyonuz yekpare bir duvar görüntüsüne kavuşmuş olabilir. Bu da size ne sağlar? Derz aralarını görünmesini engellersiniz. En büyük avantajı bu. Arkadaşlar, Visual serisinin diğer renklerine bakmak istiyorum ve sizlere de göstermek istiyorum. Buradaki kartelalardan birçok rengi görebilirsiniz. Ama ben size buradaki panodan göstermek istiyorum. Renk geçişi griyi zaten genel olarak hepimiz çok seviyoruz ama yatay şekilde uygulanmış olması gerçekten çok. Ama ben brüt beton dokusu istemiyorum, biraz daha şık, biraz daha ışıltılı bir ürün istiyorum derseniz o zaman buradaki Oddi serisini size tavsiye edebilirim. Biraz daha mutfaklarımızda kullandığımız kuvars taşına benziyor. Işıltılarını öyle düşünebilirsiniz. Genel olarak birçok renk düşünülmüş. Visual serisini banyolarınızda ve evin her alanında dekoratif olarak kullanabilirsiniz.
Nothing but you, getting what you Even if it ain't for me, 'cause I love you, and what love is, never selfish and
Arkadaşlar burada da size ben brüt beton dokusundan sıkıldım, tek bir renk istemiyorum diyorsanız
is never selfish.
birbirinden farklı geçişleri, desenleri olan güzel bir karışım taştan bahsetmek istiyorum. Hem fonu, hem zemini, hem de dekoratif taşıyla kendi stilinizi yansıtabileceğiniz güzel bir ürün. Arkadaşlar size girer girmez Sinterflex'ten bahsettim. Çünkü kalenin çok güçlü olduğu bir ürün. Sinterflex'te birçok desen olduğundan, birçok renk olduğundan bahsetmiştim. Şimdi birkaç tanesine bakalım. Yerden dikkat ederseniz duvara kadar kesintisiz tek ölçü. Gerçekten çok güzel bir ürün. üç ve beş milimlik alternatifleri var. Burada gördüğünüz ürün Sinterflex. Zeminde gördüğünüz ürün de yine Sinterflex.
Is not giving up, giving it up is giving.
'Cause I love you, and what love is, never selfish and of service. 'Cause I love you, and what love is, never selfish and of purpose. Yeah, yeah. Oh. Hey, if I had to choose.
Arkadaşlar Hansgrohe markasının çok güzel bir tepe duşunu anlatacağım size. Kumandasını ve fonksiyonlarını duvardaki banyo bataryasından ayarlayabileceksiniz. Hemen sizin için hazırlanan sulu standı göstermek istiyorum. Arkadaşlar hazırsanız sizin için tepe duşunun çalışır vaziyetteki sulu halini açıyorum. Bu birinci fonksiyonu. Aynı anda çalışırken ikinci fonksiyonunu da devreye alabiliyorsunuz. Aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ve hemen altında yer alan ayrı bir tepe duşunu da kullanabilirsiniz. Masaj jeti olarak da geçiyor aslında ve suyun akışını arttırabiliyorsunuz.
Hemen burada orta kısım açıkken alttaki şelale diyebileceğimiz akışı durdurup diğer akışa devam edebilirsiniz. Bu arada el duşunun da güzel böyle ortadan bir akışı var. Burada da yine el duşunu görebilirsiniz.
Truly, how could I not love him too? If he improves you more than I used to, hey, I don't want nothing but you. Getting what you need, even if it ain't from me.
Dönmez Yapı'nın Büyükçekmece'deki mağazasında Kale'nin ürünlerini inceledik. Çok şık, çok güzel olmuş bir mağaza. Yeni açılmış bir mağaza ve gerçekten her şey en ince ayrıntısına kadar sizler için düşünülmüş. Bunlardan bir tanesi de mutfak. Banyoyu yaptırırken biliyorsunuz olmazsa olmazımız mutfaklar. Mutfakta da Linea Dekor markasıyla çalışmaktalar. Linea Dekor'un size şimdi birkaç örneğini göstermek istiyorum. Burada oldukça güzel bir yeşilimiz var. Capcanlı renkler, haşık kum kullanılmış. Çok güzel bir hareketli mekanizmalı boy dolabımız var. Simek markasının klasik tasarımıyla oldukça güzel, taşıklıkları oldukça yeterli. Ürün kalitesini zaten biliyorsunuz Linea Dekor'da. Şöyle yine hareketli mekanizmalı bir lavabo yanı ürünü. Bir kadın olarak tabii ki mutfakta biz de çok vakit geçiriyoruz. Öyle olunca bu gibi alanlar, ıslak alanlar diyebileceğimiz alanlarda metal rafların kullanılması çok akılcı. Daha fazla bilgi ve daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın.